Merhaba kovalar. Kova burcu termuz ayı yorumu arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Termuz ayında sizi neler bekliyor kovalar? Aa, kutlamalar var termuz ayında arkadaşlar. Bakalım. Kupa kralı. Kutlamalarla başlıyoruz. Kovalar, yükselen kovalar. Dünya kartı arkadaşlar. Misal uzun zamandır devam ettiği birinden tanıştığınız, bakın yuva kurabilirsiniz. Evlilik var. Arkadaşlar iş yerinizde, aşk hayatınızda olumsuz, olumlu artık böyle bakıyorsunuz. Hangi tarafta hata yaptım arkadaşlar? Hata yapan siz değil. Karşı taraftan yaptığı hata olduğunu anlıyorsunuz. Yani sizi üzen, sizi kıran olayları iyice göz önünüzde bulunduruyorsunuz. Yani artık konuşup, konuştuğunuz, görüştüğünüz arkadaşlarınız olsa da kırdı, özür diledi arkadaşlar kova burçlarında yükselen kovalar. Ama ki tamam dediniz ama içinizde barındırdığınız çıkmış bakın. İkilemdesiniz. Yani o arkadaşlığınızı, ikili ilişkilerinizde devam edeyim mi etmeyeyim mi? Bitişler olabilir. Temizlik yapabilirsiniz hayatınızda. Bitişler yani bir iş başladınız, belki bir küçük bir iş ekstra çalışıyordunuz. Bu işe birine sonlandırmanız var, yeni adımlarınız var, yeni başlangıç, yeni iş konusu olabilir. Para birikim yapmayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. Kova burçları çok yurt dışında yollarınız olabilir. Yolculuklar var kova burçlarına. Canlarım, abone olup yorum yapmayı unutmayın canlar.